Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım tarifim evde mis gibi böyle çıtır çıtır tertemiz hazırlayabileceğiniz tavada lahmacun. Yapımı gerçekten çok pratik. Hele de iki kişi hazırlarsanız daha da kolaylaşacaktır. Hemen geçiyorum. 2 tane orta boy soğanı mutfak robotundan geçirelim. İçine 3 diş de sarımsak ekleyelim. Suyunu çıkarmayın. Derince bir kaseye alalım. Ardından robotumuzun içine 2 tane orta boy domates, 2 sivri biber, 1 çarliston biber, 2 tane kapya biber, 5-6 dal maydanoz, birer yemek kaşığı domates ve biber salçası ekleyelim ve onları da güzelce püre haline getirelim. Ve kasemize ekleyelim. İçine 1 yemek kaşığı dolu dolu tereyağı, 7-8 yemek kaşığı sıvı yağ, 400 gram yağlı dana kıyma, 1 tatlı kaşığı tuz, pul biber, kekik ve karabiber ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Sularını salmaları için ve dinlenmeleri için 2 saat kadar buzdolabında üzeri kapalı olarak bekletelim. Hamurumuz için derince bir kaseye 2 bardak ılık suyu alalım ve 1 tatlı kaşığı maya ekleyelim, 1 tatlı kaşığı toz şeker ekleyelim ve karıştırıp 2-3 dakika bekletelim. 2 yemek kaşığı kadar un ekleyelim ve 1 tatlı kaşığı tuzu ekleyelim. Ve ardından toplamda 6 bardak üzeri silme olacak şekilde unu yavaş yavaş ekleyerek hamurumuzu karıştıralım. 5 bardaktan sonra lütfen dikkatlice ekleyin. Gerekmeyebilir. Hani 5,5 bardakta da tamamlanabilir. Çünkü her unun su çekme miktarı, alma miktarı farklıdır. Güzelce yoğuralım. Böyle elastik bir hamur elde edelim. Oda ısısında 1 saat kadar bekletelim. Ardından tezgahımızı unlayalım. Hamurumuzu tezgahımıza alalım ve tekrardan 5-6 dakika daha avuç içlerimizle güzelce yoğuralım. Hamuru ne kadar çok yoğurursak gluten o kadar güzel çalışır ve o kadar elastik ve lezzetli güzel bir hamur ürün elde etmiş oluruz. Tezgahımıza tekrardan bir kısmına un serpelim ve istediğimiz büyüklükte bezelere ayıralım. Ben mandalina büyüklüğünde bezeler hazırladım. Orta boy tavalarım var benim. Bu kullanacağınız tavanın büyüklüğüne göre de değişir beze büyüklüğünüz. Üzerini kapatıp 20 dakika daha dinlendirelim. Ve tekrardan tezgahımızı unlayalım ve bezelerimizi yaklaşık servis tabağı büyüklüğünde açalım. Tavalarınız küçükse eğer küçük pasta tabağı, kahvaltı tabağı büyüklüğünde açabilirsiniz. Yani kenarlara doğru taşma yapmasın, tavanın düz olan zemininde kalsın hamur. Merdane ile ve unla istediğimiz büyüklükte açalım. Üzerindeki fazla unu serpeleyelim ve ısıttığımız tavaya hamurumuzu yerleştirelim. Bu işlemi tezgahın üzerinde de yapabilirsiniz. İç harcımızın suyunu ve katısını tekrardan birbirine karıştıralım. 2-3 yemek kaşığı kadar ekleyelim ve kaşığın arka yüzüyle hafif bastırarak her tarafına yayalım.
Ardından kapağını kapatalım ve orta ateşten bir tık aşağıda olacak şekilde lahmacunlarımızı pişirelim. Ben çift tava kullandım. İlk lahmacunların pişme süresi 10-12 dakikalara kadar uzayabilir. Bu tavaların ısısıyla alakalı. Tavalar iyicene ısındıktan sonra pişme süresi 8-9 dakikalara kadar düşecektir. Altlarını kontrol ederek dikkatli bir şekilde pişirme işlemini gerçekleştirin. Ben ocaktan kaldırmadım tavaları çekim yaptığım için. 14 tane lahmacun çıktı. Bu verdiğim ölçülerden toplam 14 lahmacun elde ettim ben. İçini istediğiniz herhangi bir salata malzemesi de hazırlayabilirsiniz. Pişen her lahmacunu kıymalı yüzeyleri birbirine bakacak şekilde tabağa yerleştirin. Diğer türlü üst üste koyarsanız ıslanır, hamur olurlar. Bu şekilde çıtırlıklarını saatlerce kaybetmiyorlar. Ama sonrasında tabii ki takdir edersiniz ki yumuşuyorlar. İçini salatayla süsledim. Bu kadar kolay ve gerçekten çok lezzetli, şahane. Deneyecek olanlara ben şimdiden afiyet olsun diyorum. Ellerinize sağlık diyorum. Yeni tariflerimde umarım tekrar görüşürüz. Bütün detaylı bilgiler açıklama kısmında var. Merak ettiklerinizi yorumlarla sorabilirsiniz de beğenilerinizi de bekliyorum. Hoşça kalın.